Beyin Bedava kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerden gelen yoğun istek doğrultusunda Samsung Galaxy S sekiz Edge akıllı telefonun kutu açılımı ve tanıtımını gerçekleştireceğim. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu telefon böyle replika, Çin malı, Kore malı falan değil. Kesinlikle orijinal. Zaten görmüş olduğunuz gibi Samsung'un kendi garantisi var üzerinde arkadaşlar. Evet, şu şekilde çok hoş da bir kutusu var. Samsung Galaxy S sekiz Edge yazıyor üzerinde. Direkt başlamak istiyorum arkadaşlar. Çok fazla oyalamak istemiyorum sizi. Şu şekilde kutusundan çıkartıyoruz. Yalnız ben şu an tek elimi kullandığım için biraz zorlanıyorum. Şu şekilde bir kutusu var. Tamam, bunu kenara atabiliriz. Şöyle Samsung yazıyor. Çok hoş bir kutusu var. Şöyle şekilde açıyoruz kutusunu. Açtık. Yanlış bilmiyorsam herhalde kullanım kılavuzu olması lazım bu. Direkt şöyle kullanım kılavuzunda başlayalım o zaman. Açalım arkadaşlar kullanım kılavuzumuzu. Şu şekilde. Kullanım kılavuzunda pek önemli bir şey olacağını sanmıyorum. Ama yine biz bir açalım. Yani açılmıyor. Şöyle çıkartacağım. Şu an tek elle olduğum için biraz zorlanıyorum. Evet, açtık sonunda. Şöyle bir kullanım kılavuzu var. Evet, içindekiler nelermiş? İşte güvenliğiniz için telefon hakkında bilgiler, kullanmadan önce başta iletişimi de falan filan arkadaşlar. Çok önemli bir şey olacağını sanmıyorum. Burada telefonu nasıl kullanacağımızı falan gösteriyor işte. Şu şekilde dokunmatik ekran falan filan. Şöyle bir kullanım kılavuzu var. Bunu atabiliriz. Direkt hemen telefonla başlamak istemiyorum arkadaşlar. Öncelikle kutu içeriğinle başlamak istiyorum. Kutu içeriğinden şöyle bir gözlük bezi çıkıyor. İlginçtir. Herhalde telefonu silmek için. Şöyle yalnız kirli, lekeli galiba bu arkadaşlar. Şöyle bir gözlük bezi artık kullanırız. Bunu da atalım. Mutlaka oku demiş. Okuyalım bakalım neymiş. Mutlaka oku. Hadi okuyalım. Şu an açmaya çalışıyorum. Yapıştırmışlar bunu ya. Bu nasıl bir kağıt böyle? E, açtım. Ne diyor? Lütfen eski şarj aletini kullanınız. Allah Allah. Herhalde eski telefonumuzun şarj aletini kullanmamızı istiyorlar. Ben onu anladım. Peki öyle yaparız. İlginçtir. Şarj aleti çıkmadı içinden. Başka neler var? Şöyle bakalım. Şöyle bir boş poşet arkadaşlar.
Neyse, bunu da koyalım kenara. Şöyle bir şey çıkıyor içinden. Bu, bunu bilmiyorum bunun ne olduğunu. Şöyle bir şey bu. Bu, e, hafıza kartını vesaire hani takıyoruz arkadaşlar. Sim kartını falan takarken açtığımız o kilit şeysi. Tamamdır. Bu da zaten sıradan. Şöyle bir de kulaklık çıkıyor içinden. Kulaklık hoş, güzel bir kulaklık. Şöyle. İçinde böyle yedek şeyleri de var. Şöyle hoş bir kulaklık arkadaşlar. Evet, kutu bu kadar. Kutusundan başka bir şey çıkmıyor. E artık telefona başlamak istiyorum, telefonu tanıtmaya. Telefonumuz şu şekilde arkadaşlar. Biraz telefon hakkında bilgi vermek istiyorum sizlere arkadaşlar. Telefonumuz yirmi milimetre kalınlığa sahip. Şu şekilde yirmi milimetre kalınlığa sahip. yüz elli gram ağırlığa sahip. Ön tarafı Corning Gorilla Glass beş cam ile kaplı. Arka tarafı da gene Corning Gorilla Glass beş plastik ile kaplı arkadaşlar. Hani her iki tarafı, tarafında da Corning Gorilla Glass kullanılmış. Hem önünde hem arkasında. Oldukça hoş bir yapıya sahip arkadaşlar telefonumuz. Yalnız şu Samsung'un S altı, S yedi serisinde olduğu gibi bu S sekiz Edge'de de arkadaşlar maalesef micro S D kart desteği yok. Yani hafıza kartı takamıyoruz. Ama telefonun kendi hafızası otuz iki gigabayt. Yani otuz iki gigabayttan daha düşüğü yok. Ee, başka neler diyebiliriz telefon hakkında? Şarj kısmı, e, nerededir? Şarj kısmı şu tarafta arkadaşlar. Telefonu şuradan şarj ediyoruz. üç sıfır U S B girişi var. Micro U S B. Şu tarafta arkadaşlar. Evet, telefon bu şekilde beş nokta yedi inç ekrana sahip. Gerçekten hoş bir telefon. Benim çok hoşuma gitti. Kamerası oldukça iddialı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi otuz megapiksel kameraya sahip. Oldukça profesyonel çekiyor. Evet, artık telefonu açmak istiyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Yalnız ilginçtir. Samsung bu telefonda, e, power düğmesini üstte, telefonun üstüne yerleştirmiş. Normalde biliyorsunuz telefon hep şu yanında oluyor. Sağ tarafında oluyor power düğmesi. Ses açma kapama solda oluyor. Gene ses açma kapama solda fakat power üstte arkadaşlar. Evet, şu şekilde şuraya şöyle basılı tutarak şöyle açıyorsunuz telefonu.
Ee, gerçekten çok hoş bir telefon. on altı çekirdek, sekiz gigabayt RAM'i var. Oldukça iyi. Telefonda, e, Android yedi nokta sıfır Nougat kullanılmış arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Gerçekten çok güzel. Şu şekilde. üç tane ekran seçeneği var. O üç ekran nedendir anlamadım ama gerçekten güzel arkadaşlar. Süper AMOLED bir telefon. Cortex A dokuz işlemciye sahip. Birazcık şöyle telefona bir bakalım. Kamerasına bakmak istiyorum. Evet. Kamera oldukça iyi. Tabii ki otuz megapiksel kamera olunca iyi olmak zorunda. Galeriye girmek istiyorum. Galeride ilginçtir. Bazı fotoğraflar yüklü olarak geliyor. Hani sizin bir daha yüklemenize gerek yok. Mesela şu şekilde göstermek istiyorum. Mesela şurada şöyle bir araba fotoğrafı. Güzel, böyle fotoğrafı geçince sanki bir kitap sayfası geçer gibi ses çıkıyor. Gayet güzel arkadaşlar. Desteklenmiyormuş. Desteklemesin. Bu şekilde başka neler var? Müzik vesaire falan. Başka bakıyoruz. Pek şey yok buralarda. Hesap makinesi, ajanda, alarm, araçlar, tarayıcı, not defteri vesaire. Çok hoş bir telefon arkadaşlar gerçekten. Samsung yapıyor yani, gerçekten yapıyor adamlar, şimdi hakkını yememek lazım. Şu bildirim paneline bakmak istiyorum. Çok hoş da bir bildirim paneli var. Samsung bu sefer başka bir bildirim paneli kullanmış. Hani bizim e, alışmış olduğumuz değil de şu şekilde geri çıkıyoruz. E, dokunmatik oldukça hassas arkadaşlar. Direkt böyle en ufak dokunmayla direkt açıyor. Güzel telefon arkadaşlar. Hepinize tavsiye ederim. Yalnız ben bir de bu telefonda sağlamlık testi yapmak istiyorum. Ne kadar sağlam. Samsung oldukça sağlam olduğunu iddia ediyordu. Bir kilitleyelim, bir sağlamlık testi yapalım. Evet, şuradan. Yalnız ben diğerleri gibi böyle çok alçaktan falan atmayacağım. Bayağı bir hani yüksekten atarak test etmek istiyorum. Evet, şimdi bakıyoruz. Vallahi sapasağlam. Hiç bir şey olmamış. Bir daha şöyle bakmak istiyorum. Oldukça sağlam. Bakalım çalışıyor mu? Çalışıyor arkadaşlar. Hiçbir şey yok yani. Domuz gibi telefon.
Bakın arkadaşlar, sapasağlam, hiçbir şey yok. Telefonumuz da bu şekilde arkadaşlar. Herkese tavsiye ederim. Güzel iş çıkartmış Samsung. Tasarım olarak da olsun. Çok hoş bir telefon. Mükemmel bir yapıt. Videoyu izlediğiniz için ve bana katlandığınız için teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız arkadaşlar. Değerli yorumlarınızı bekliyorum. Beni izlediğiniz ve katlandığınız için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.